Asgari ücretle çalışan üniversite mezunlarından biriydim. O gün iş çıkış eve gidesim gelmedi. Kader işte, kader. Bir kahvenin önünden geçerken emekli dayıların gülüşünü duydum. Bunlar neye bu kadar mutlu ki deyip yanlarına oturdum. Çay ısmarlayan olur mu ki diye görmediler. Cebimdeki faturalara şöyle bakarken daha 2 gün olduğunu gördüm. Fark ettim son ödeme tarihinin, bir gülme tuttu beni. Kendi kendime gülerken herkes de bana bakıyormuş. Benim gözümde karşıdaki televizyondaki önlenemez yükselişimizle aya çıkacağız haberine takıldı. Heyecanlandım. Kararımı verdim. Hemen arkadaşlarıma söyledim. Ben aya gideceğim dedim. Dalga geçtiler kaç ayda gideceksin diye. Eve geldim, hanıma söyledim. Ay hadi inşallah dedi. Tüpü de aradım, açmadılar. Başvurmaya gittim. Sağ olsun oradaki güvenlik de benim bilgilerimi en yakın çöp bidonunun yanında aldı. Hazırlan dedi, biz seni ararız dedi. Alıştırma yapıyorum. Evden aya bakmaya çalışıyorum ama göremiyorum. Zemin katta oturuyoruz kömürlüğün karşısında. Ya, hazırım ben. Ben gidince de TOKİ geleceğimiş aya yaşam alanı yapmaya. Ama önce ben bir çıkaydım, ben bir gideydim. İnşallah bekliyoruz bakalım.